Merhaba arkadaşlar, Cities Skylines birde Güzel İstanbul şehrimizi inşa etmeye çalıştığımız serimizde yeni bölümle karşınızdayız. Son bölümde Boğaziçi Köprüsü'nün Avrupa yakası tarafındaki Ortaköy vesaire kısımlarını tamamlamıştık. Bir sonraki bölümde buraya geçelim demiştik. Şimdi Anadolu yakasına, Asya kıtasına geçip Üsküdar'ın e, hem merkezini hem e, Altunizade tarafından e, Kapitol vesaire oralardan çevre yolu bağlantısını yapalım. Hem de vapur iskelesini kurarak artık Beşiktaş, Üsküdar, Beşiktaş, Eminönü, pardon Üsküdar, Eminönü vesaire hatlarında hareket edelim istiyorum. Şimdi yol bağlantılarını şu şekilde yaptık. Burası için bizim için önemli olan noktalardan bir tanesi şu vapur iskelemizi getirelim. Şu merkeze bir koyalım. Burası şöyle bir konum alsın. Gönyemiz güzel mi? Okey. Şöyle yapıp şunu birazcık yükseltirsek herhalde. Vapur iskelemiz tamam. Onun dışında şurada otobüs duraklarımız var bizim. Şunu alacağız. Buradan e, Beylerbeyi, Beykoz vesaire o bölgeye giden otobüsleri buradan göndermiş olacağız. Onu da şöyle koyalım. Böyle kalsın o da. Onun dışında burada iki tane camimiz var. Camileri de şuradan Beşiktaş'tan kopyalayalım. Zaten böyle tam yönü bu tarafta bir tanesinin. Diğerine de büyük camiyi kopyalasak ne olur? Şuradan Eminönü'nden bir tane şöyle ee, aslında sanki şöyle duruyor da bunu bu tarafa koyalım. Neden? Çünkü şu ortada bizim bir meydanımız var. Meydana da biz metro durağımızı koyacağız. Toplu ulaşım, metro Marmaray durağını bizim koymamız lazım buraya ki buradan farklı yerlere doğru hareket edebilsin. Yalnız yönümüz şöyle mi olması lazım? Sanki böyle olması lazım. Yanlış şey, objeyi tuttuk. Heh, şöyle. Tamam, bunun arkasına da meydan objemiz var. Şuradan Beşiktaş'tan yine kopyalayalım. Şöyle zaten alanımız biraz dar. Burayı da meydanla kapatalım. Güzel. Onun dışında başka buralarda neler var? Burada böyle bir sürü çarşılık, yeme içmelik vesairelik yerler var. Onu temsilen şuraya bir tane asset koyalım. Şöyle yapsak sanki daha iyi olacak gibi gözüküyor.
Onun dışında eski çarşılar falan var burada. Şöyle gelip çarşılık aseti koyalım şuraya. Şöyle yapsak ne olur? Bayağı bir çarşı vermiş olduk. Bir iki tane de ofis binası koyalım şöyle. Şunu verelim. Çünkü bankalar mankalar bir sürü bir şeyler daha var bu alanlarda. Tabi burası bayağı dar ve hızlı gitmiş oldu. Şu arada aslında park falan da vardı ama biz hepsini yedik şimdi. Üsküdar'da yaşayan birisi olarak vaktiyle birazcık adaletsiz davranmış olduk. Yapacak bir şey yok. Sonra şöyle devam edelim ki bu taraftaki bina işlerimiz bitsin. Çünkü otobüs hattını buradan çevireceğiz. Şimdi burada bir yerde bir mezarlık vesairemiz var. Şimdilik onu koyalım buraya. Şöyle şu alanda bu dursun. Onun dışında bu taraflar yine muhtelif ofis binalarıyla vesaireyle dolu. Çünkü bu tarafa koyacağımız yerleşimciler çalışma sıkıntısı çekmemeleri lazım. Bir tane daha asset koysak yeterli. Ondan sonrasına ev koyacağım. Buradan çarşılık binamızdan iki tane versiyonumuz var. Bu iki versiyonu alalım. Şöyle koyalım. Şöyle tamamlanır. Mezarlığın da sağına soluna yine ağaçlar koyacağız mecbur. Çünkü burada bayağı bir şu alanı tümünü alıyor mu? Aynen. Hatta bu kadar şu tarafa gitmeye de gerek yokmuş. Burada bitiyor. Mezarlığımızın yeri iyi. Karşısında yine karışık evler vesaireler var. İş merkezleri var. Temsilen şöyle bir ev, bir iş merkezi kapsamında bir şeyler koyabiliriz. Şöyle. Aynen böyle yaparsak sanki işimizi görür. Şöyle.
Buraları böyle dolduralım. Şimdi bu taraflardan aslında bayağı bir otobüs geçiyor şeyden ötürü. E, Ümraniye vesaire tarafına giden hatlardan. Ama biz o taraflara hemen daha şimdi gelme şansımız yok. Biz anca Kadıköy'e giden hattı burada inşa edebiliriz gibi. Şimdi Altunizade'nin merkezine yaklaşınca yine ofis tipi binaları muhtemelen çok koyacağız. Sanki buradan bir yerden bir içeri girinti yapıp birazcık... Yok, gerçi bu tarafa inşa ederiz. Tamamlanır. Yalnız burası biraz... Ha, şuradan yine bağlantı koymuşuz. İyi. Çünkü birazcık şey gibi gözüktü. Orayı nasıl dolduracağız diye düşünüyordum. Evet, sahil tarafını az sonra geçeriz. Burada şuraya kadar daha gitmemiz lazım. Şöyle baktığımız zaman gözden kaçırdığımız bir yapı var mı? Yok. Genelde ev iş merkezi konseptiyle buradaki binalar gidiyorlar. Aralara yine biz birkaç tane ofis koyalım. Şu Altunizade'nin merkeze doğru koyalım. Şöyle bir tane. Bir tane de şuraya koyalım. Buralarda inşallah hatalı yaptığımız bir yer yoktur. Hatalı yaptığımız bir şey varsa arkadaşlar, ya şurayı unuttun vesaire diyeceğiniz, mutlaka yorumlarda bildirin. Orayı düzeltelim. Sonuçta kendi elimizde olan bir şey. Ve harita belli bir noktaya geldikten sonra bir ön paylaşım yapılacak. Bu arada bilginiz olsun. Otopark nerede var? Şöyle bir tane otopark kopyalayalım. Aslında Üsküdar'ın içine de bir tane yapsak fena olmazmış otopark ama. Şöyle bir yere koysak ne olur şimdilik? Doğancılara giderkenki yol üstüne bir tane de şuraya koyalım. Tamam.
Güzel. Tamam, daha fazla devam etmenin bir anlamı yok bu tarafa doğru. Ondan sonrasını daha farklı etaplarda tamamlarız. Burası var. Bu taraf birazcık vakit alacak gibi gözüküyor. Ve bu tarafın toplu ulaşımda falan pek bir şeysi de yok. Yani bu taraftaki insanlar şu an birazcık bizim oyunumuzda en azından sıkıntı yaşayacaklar gibi gözüküyor. Gerçekte bu taraftan geçen otobüs hattı hangisi bilmiyorum tam olarak. Ama birazcık içeride kalan bir yer burası. Yani buradaki herkes caddeye kadar yürüyor mudur vesaire bilmiyorum. Böyle. Şimdi bizim bir iskelemiz burada var. Bir tanesini de şuraya Kadıköy'e koyacağız. Kadıköy havuzun boşluğumuz nerede? O daha gerideymişiz. Nerede Kadıköy? Şurada. Şuraya bir tane daha vapur iskelesi koyacağım ben. <clears throat> Tam olarak şuraya koyalım. Sahile nerede kaldık? Çok güzel, aslında iyi yere konumlanmışız. Şöyle. Yüksekliğimiz de iyi mi? Bu da iyi. Bir sıkıntı yok. Şimdi şunu yapacağım ben. Ee, şeye geliyorum. Deniz hatlarına geliyorum. Şimdi şöyle bir yol çekmem gerekiyor benim. Bu Beşiktaş'a bunu bağlıyorum. Böyle geliyor. Bunu da alıp Eminönü'ne bağlıyorum. Değil mi? Hmm, Kadıköy'ü buradan, Beşiktaş'ı buradan bağlasak sanki daha iyi olur. Şöyle yapıyorum. Buna bağladık. Tamam. Şimdi yani Eminönü'nden kalkacak, e, Üsküdar'a gidecek. Üsküdar'dan Beşiktaş'a gidecek. Buraya böyle bir hat yapma şansımız oldu. Diğeri de buradan aa, birbirini kestirmiyor. Kestirmesin. Şöyle buradan aynen böyle. Bu neresi? Beşiktaş'tan başladık değil mi biz? Beşiktaş'tan böyle Kadıköy'e gidecek. Kadıköy'den de böyle gelecek tekrar. Hmm. Vallahi ben bağladım, oldu. Buraya gelecek. Şurası da bizim vapur şey binamız. Bunu da şöyle bağlarsak tamam, artık bağlantı sıkıntım var demez. Şimdi bir şansımızı deneyelim bakalım. Bizim başlangıç noktamız Beşiktaş. Beşiktaş'tan Üsküdar'a, Üsküdar'dan Eminönü'ne gel. Eminönü'nden tekrar Üsküdar'a, Üsküdar'dan da Beşiktaş'a gel, tamamla diye bir hat inşa edelim. Bu hattımıza da diyelim ki vapur şu V bir Beşiktaş, Üsküdar, Eminönü şöyle kalsın. Buna da vereceğimiz araç, şurada normal vapurumuz var. Bir de arabalı vapur var ama arabalı vapur şimdilik vermeyeceğiz. Araç olarak iki tane vermiş. Gayet uygundur. Şu vapurlarımız bir sefere başlarsa ne yapacağız biz şimdi? Bu yakayla bu yaka arasındaki toplu ulaşım işini rahatlatmış olacağız. Çıktı mı yola? Evet, birinci ferimiz çıkmış. İkincisi de çıkmış vapurumuz. Çok güzel bir şekilde bu vapurlarımız buradan hareket etsin. Yalnız bizim bu vapurlarımız yeşil renkli gibi çıkmış. Sanki bunun rengini değiştiremiyor muyuz acaba beyaza? Feri neredesin? Feri, feri, feri. Feri aslında biz beyaz demişiz ama pardon bu değil, şu. Beyaz demişiz ama bir şekilde yeşil çıkıyor. Şimdi hattın rengini alıyor muhtemelen. Ha şöyle bir şey yapabiliriz. Buraya geliriz. Şuraya geliriz. Hattın rengine beyaz deriz. Ha, şimdi beyaz renkli oldular. Şimdi güzel. Bu arada Boğaz içinden gemiler memiler hiç geçmiyor. Biz liman yapmadık diye mi geçmiyor bilmiyorum. Evet, nerede kaldık? Şimdi şu bölgemiz kaldı. Birazcık inşa edilmesi ihtiyacı olan. Şuraları tamamlayalım. Şimdi sahil kenarına baktığımız zaman şu sahili şu tarafı bir yaparız. Şurayı tamamlayalım. Üsküdar'ın içinde bizim fazla bir şeyimiz kalmasın. Burada da genelde binalar var gördüğüm kadarıyla. Resmi bina var arada bir tane. Şuraya şu resmi binamızı bir koyalım. Belediye binası var zannedersem. Ha, resmi binayı buradan koyamıyorduk, pardon. Şuradan bulalım. Şuraya bunu bir koyalım. Onun dışında okul koymadık bu taraflara hiç. Okula gelelim. Bölgeye bir tane okul koyalım. Bir tane de bu tarafa koyalım. Şöyle. Bunlar burayı durdursun. Bir tane de itfaiye koyalım. Şimdilik şuraya koyalım itfaiyeyi. Polis olarak da şurada bir yerde bir emniyet vardı. Emniyet müdürlüğü. Şu köşedeki dar yeri dolduralım. Ne kaldı geriye? Hastane. Hastane burada aslında büyük bir hastanemiz var. Zeynep Kamil. Hatta ta şöyle bir hastane bu. Burası hastaneden bol bir şey yok aslında da bu tarafta. Şimdilik biz bir tane yerleştirelim. Su işine geldiğimiz zaman da şöyle bir sahilden bu tarafa götürelim. Bu taraflara götürelim böyle. Burayı tamamlasın.
Buradan da buna bağlarsak işimiz çözülür. Şimdi burada suyu falan şuraya bir yer inşa edeceğiz mecbur. Şöyle. Bu tarafta aslında çok fazla yapı var, yol var. Şöyle bunları birazcık uzatalım. Su tertibatımız neredeydi bizim? Şu binayı bir yere yerleştirelim mesela. Şurada bu kalsın. Temizleme tertibatıyla da ilgili şimdilik buraya koyalım. Bunu da su tesisatına bağlayalım. Şöyle. Nerede bunun çıkıntısı? Evet, burası. Buna bağlayalım. Bunlar faaliyet göstersin. Ee, çöp toplama işiyle de ilgili bir tane mecbur şimdilik bir yere bir bina kuracağız. Tam şuraya koyalım. Suyu buraya geçirdik mi? Evet, geçirdik. Bunun da araç olarak çöp kamyonunu ver diyelim. Tamam, şimdilik bu birazcık buraya hizmet edebilir. Şurayı tamamlamaya devam edelim biz. Liseyi birazcık yaklaştıralım buraya. Şimdi buralarda böyle farklı binalar kesin vardır ama ezbere bilmiyorum. Bir de buralar çok yokuşlu falan yerler normalde. Yani biz böyle dümdüz yapıyoruz binaları yan yana yan yana ama burası normalde bayağı yokuşlu vesaire dar sokaklarlı falan bölgeler benim hatırladığım. Bunu da şöyle yapalım. Bunu da böyle yapalım. Şöyle azıcık kaydıralım. Tam buralar yeşil alan olarak kalabilir. Birkaç tane de buraya ağaç koyalım bari. Çünkü buralar bayağı yeşillikli bölgeler. Oraya yeşillikli değildi muhtemelen de biz oraya da yeşillik yaptık. Evet. Şu parseli de tamamlayacak bir durumumuz varsa nasıl olur? Burada ne var? Burada yeni belediye binasının olduğu yerler var. Ee, site falan da koymuşlar herhalde sanki bir yerlere. Şurada böyle bir kesimimiz var. Buralar birazcık daha çarşılık falan. Şu çarşılık binamızdan şöyle alıp burayı şöyle getiririz. Diğer yerleri de şöyle ee, nasıl yapsak? Şöyle yapalım.
Belediyelik binayı temsilen de mecbur şöyle özel binalardan şöyle iki tane vereceğiz. Burayı tutsun. Yanına da bir tane park verelim. Park nerede? Şu. Buraya da bunu alalım. Bakalım buradaki nüfus nasıl olacak? Evet, sıkı sıkı koyduk buradaki binaları da. Yeşil alanları da şöyle tamamlayalım. Polisi şöyle iyice yaklaştırabiliriz buraya. Sıkıntı yok. Birer tane de ağaç bunun yanına dikelim. Yeşil yeşil olsun. Buralar artık Altunizade etabında tamamlanır. Şuralara bir şeyler daha yapalım. Burada şimdi bir kere şurada park var. Doğancılar Parkı. Buradan içeriye doğru Ahmediye'ye doğru giriyor. Şu parkı bir alalım kendimize. Şöyle bu kalsın. Ahmediye'nin içine buradan yol yapmamız gerekir mi? Sanki bir yol versek burada fena olmaz ama biz o hassasiyette yol veremeyeceğiz. Onun için şuraya bir girinti verirsek buradan ilerisini mezarlık yaparız. Yapacak bir şey yok. Yani tam birebir gerçekçi yapma şansımız olmadı. Şimdi buralarda hep iş merkezleri var. Buraya bunu veririz. Doğancıların yanına da şöyle en az bir noktaya veririz. Onun dışındakileri evlerle dolduracağız. Şurada çarşı var. Böyle yaparız. Burayı da şöyle yapsak ne olur? Çarşılığımızdan da yine buraya koyalım. Bayağı sıkı sıkı bir bölge olmuş oldu şu an için burası. Şimdi bu bölümde ne yapmış olduk? Şu en son bir altyapıya bir daha bakalım. Kapsamayan bir yer var mı? Yok. Ne yapmış olduk? Ee, Boğaziçi Köprüsü'nden karşıya geçmiştik. Buradan yol bağlantılarını yaptık. Üsküdar'ın merkezini inşa ettik. Üsküdar'ın merkezindeki otobüs duraklarını, camileri vesaire, metro durağımızı, Marmaray durağımızı koyduk. Oradan vapur iskelemizi inşa ettik. Buradan Beşiktaş'a eriştik. Şu an için vapurlar o otuz kişi varmış. İyi, ben boş zannediyordum. Bakalım buradan kaç kişi alacak vapurumuz. Gel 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 hop.
Evet, çoğunluk indi. Çoğunluk suya indi. Yapacak bir şey yok. Bu kadar bir bölü iki ölçekte kusurumuza bakılmaz. Beşiktaş'ta kaç kişi bekliyor? Gel Beşiktaş'a. Beşiktaş'tan yirmi kişi bindi. Güzel. Yani böylelikle vapurumuz da artık çalışmaya başladı. Bu taraftaki otobüs hatlarını buradaki ceple besliyoruz. Vapurlarımız bizim yolcularımızı sağa sola getirip götürüyorlar. Ee, daha sonraki etaplarda böyle Haydarpaşa'ya doğru devam edilecek. Kadıköy'e doğru devam edilecek. Altunizade yapılacak. Ee, çevre yolunun şu bölgesini şöyle inşa edip yine tarihi e, merkezi tamamlamaya çalışacağız. Yani burası bir altı bölüm kadar sürdü. Burası da bir altı bölüm sürdü. Bir altı bölümlükte Anadolu yap-, yakası yapacağız. Ondan sonra kendi bölümlerini genişleterek haritamızı ilerletmeye çalışacağız. Evet arkadaşlar, bu bölümü de burada sonlandıralım. İzlediğiniz için teşekkürler. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere.